Evet. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. 2024-25 eğitim öğretim yılının aslında arkadaşlarımız başladı beslenme saati uygulamasını evlatlarımıza ulaştırmaya. Ama biz kesintisiz 3 yıldır, yaklaşık 4 dönemdir beslenme saati uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Birazdan dışarıda detaylarını ve düşüncelerimi paylaşacağım beslenme saati ile ilgili ama ilk çıkışı biz hiçbir evladın, hiçbir çocuğun kaderi yoksulluk olamaz diye bu projeyi hayata geçirmiştik. İlk günler 2022 yılı Şubat ayı içerisinde başladığımız bir projeydi. 650 çocukla birlikte başladığımız bir projeydi. Şimdi ihtiyaç sahibi ailelerimizden gelen talepler doğrultusunda tabii çocuk sayısı artıyor. Her geçen gün biraz daha artıyor. Ama emin olun biz Beylikdüzü Belediyesi olarak bu sayının artmasını değil tam tersine düşmesini arzuladığımızı da buradan ifade etmek istiyorum. İnşallah herkes kendi evlatlarına, kendi ailesine yetebilecek bir ekonomik refah düzeyine kavuşur. Tek derdimiz bu. Gazi Paşa'nın İzmir'de vatandaşlarla buluşmasında söylediği gibi bu millet fakir. Bu milleti zenginleştirmek lazımdır. Milleti zenginleştirdiğinizde bütün meseleleri çözersiniz. Beslenme saatini de çözersiniz. Başka ekonomik zorlukları da çözersiniz. Gazi Paşa bir şeyin altını çiziyor. Kanaatkarlık meselesinin altını çiziyor. Diyor ki memlekette bir kanaatkarlık meselesi vardır. Buna şiddetle karşı durmalıyız. Kulağımıza fısıldanan kanaatkar olma meselesi ki bu kulaklar bu dönemde bunları çok duydu. Porsiyonlarınızı küçültünü çok duydu. Yetmiyor mu size bu kadar verdiğimiz maaşlar denen şeyleri çok duydu. Ama Gazi Paşa milletini zenginleştirmek istiyordu. Çünkü zengin olan toplumlar birçok meselesini çözer ama kanaatkarlık meselesinin girdabında dönüp duran toplumlarsa yükselmiş topluluklar karşısında ancak uşak olurlar demişti Gazi Mustafa Kemal Atatürk İzmir'de yaptığı bir vatandaş sohbetinde. Benim hep kulağımdadır Gazi Paşa'nın Öğütleri, yaptığımız her işte emin olun Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediklerinden ilham almaya gayret ediyoruz. Çocuklar milletimizin geleceğidir ve çocuklara yapılan her şey aslında geleceğimize yapılan yatırımdır. Ben istiyorum ki çocuklar özgüvenle büyüsün. Çocuklar kin duygusuyla büyümesin, yoksunluk duygusuyla büyümesin. Biliyoruz ki yoksunluk duygusuyla geçmişte çocukluğunda yaşadığı travmalar sebebiyle bugün ülkede belli noktalarda yöneticilik yapan insanların intikamını kimden aldığı çok ortada, çok net. Dolayısıyla biz çocuklarımızı eğer kurtarırsak bu yoksulluk sarmalından, emin olun memleketin geleceğine dair de çok önemli adımlar atmış oluruz. Biz burada hani beslenme saatiyle ilgili arkadaşlarımızın hazırladığı menüler var. Bu menülerin unlu mamullerini şu an içerisinde bulunduğumuz fırınlarımızda yapıyoruz. Beylikdüzü Mutfak, afetler için aslında kurduğumuz bir mutfaktı. Biz istiyoruz ki afet anlarında, zorluk anlarında kendi kendine yetebilen bir kent haline gelsin Beylikdüzü, dirençli bir kent haline gelsin. Ama evlatlarımızın unlu mamullerini de buradan çıkartıyoruz, burada hazırlıyoruz. Poğaçası var, sandviçi var, simiti var, açması var, keki var. Ama mutlaka sağlıklı ve diyetisyenlerimizin kontrolünde hazırlıyoruz buradaki menüleri. Her öğüne çocuklarımıza mutlaka kuru yemiş paketimiz oluyor ve mevsim meyveleri, bazen muz, bazen kayısı evlatlarımıza süt ulaştırıyoruz. Kahvaltılık malzemelerimizden ulaştırıyoruz ama her şeyden önemlisi biz bu yaptığımız paketlere, yani hiçbir yerinde Mehmet Murat Çalık yazmaz, hiçbir yerinde Beylikdüzü Belediyesi de yazmaz ve gerçekten ihtiyaç sahibine ulaştırırız biz bu paketleri. Çünkü hani ben biliyorum ki çocuklara ayıramazsınız, sen zenginsin, sen fakirsin diye ayıramazsınız. Dolayısıyla ihtiyaç sahibi çocuğu evinde yakalamak lazım. Biz evinde 35 dağıtım noktasında dağıtıyoruz. Şu ana kadar yaklaşık 470 bin pakete ulaşmış durumdayız. Ama inşallah gerçek bir sosyal devlet olduğumuzda, gerçekten evlatlarımızı düşündüğümüzde, gerçekten Okullarda bir öğün ücretsiz yemek vermeye başladığımızda Beylikdüzü Belediyesi bu uygulamasından vazgeçecek. Dönecek, belediyecilik hizmetlerini yapacak. Ama bu sosyal adalet projesi, yerelin kısıtlı imkanlarıyla yaptığımız bir sosyal adalet projesi ve hiç kimsenin yoksulluğunu ve yoksunluğunu yüzüne vurmadığımız bir şekliyle yapmaya gayret ediyoruz. Ben bu projenin en çok burasını önemsiyorum. Bakın, bu projenin en çok hiçbir yerinde reklam olmamasını önemsiyorum. Biz sadece ihtiyaca temas ediyoruz. Onun dışındaki şeylerle çok fazla ilgilenmiyoruz. Evlatlarımız kendi annesi, ailesi ona bu paketleri verdiğini düşünse bizim için yeterlidir. Burada atladığımız bir şey var mı?
Yok başkanım.
Zehra Hanım, var mı atladığım bir şey? Çantalarımız tabii. Çantalarımız da no name. Hiçbir yerinde Beylikdüzü Belediyesi yazmaz. Normal her yerden satın alınabilecek çantalar. Dolayısıyla bu işi hassasiyetle yapmaya gayret ediyoruz. Mümkün olduğunca sağ elin verdiğinden sol el haberdar olmasın felsefesiyle yapmaya gayret ediyoruz. Ama arzumu söyleyeyim, inşallah önümüzdeki yıl öğrenci sayıları düşer. İnşallah biz ihtiyaç sahibi öğrenci bulamayız. Yani öyle bir ekonomik düzendir nihai hedefimiz. Yani sosyal devlet olmanın gereğidir. Hiçbir çocuğumuzu yoksullukta eşitlemeyeceğiz insanları. Zenginlikte eşitleyeceğiz. Hele çocuklarımıza eşit imkanlar sunmak durumundayız. Dışarıda da şey olacak aslında ama ben burada biraz anlatmış olayım. Burada da görüntü almış olursunuz. Soru cevapları dışarıda daha mı iyi olur?
Otururken daha iyi olur.
Otururken daha iyi olur. Ben ayakta durmaya devam edeceğim ama. Evet, bence de eğer tamamsa diğer tarafa geçebiliriz. Burada da yine ihtiyaç sahibi ailelerimize bizim kreş yemeklerimizi de buradan hazırlıyoruz arkadaşlar. Poğaçalar hepsi buradan hazırlanıyor. Burada da sıcak yemek. Biz ailelerimize, ihtiyaç sahibi ailelerimize buradan sıcak yemek desteği de veriyoruz. Onlar da burada hazırlanıyor.
Hemen soğuk hava depolarımızın olduğu bir alan var. Kuru gıda depolarımızın olduğu bir alan var. Az önce de söylediğim gibi yaklaşık 1000 metre, yaklaşık değil tam olarak 1000 metrekarelik bir mutfak. Biz bu mutfağı aslında afetlere hazırlık için yaptık. Herhangi bir afet anında biz istiyoruz ki Beylikdüzü'nün çorbası kaynasın. Çünkü insanlar evlerine giremeyecekler. Buranın ne kadar doğru bir yatırım olduğunu ve ilçe belediyesi boyutunda bu tür lojistik merkezlerin olması gerektiğini pandemi döneminde çok net anladık. Çünkü pandemi döneminde bütün lojistik ihtiyaçlarımızı ve lojistik servislerimizi buradan yaptık. Mesela biz kurban bayramlarında et alıyoruz, et bağışı alıyoruz. Yine bizim burada soğuk hava depolarımızda muhafaza ediyoruz ve ihtiyaç sahibi ailelerimize gönderiyoruz. Kütüphanelerimizde, kültür merkezlerimizde çalışan çocuklarımıza buradan çorba gönderiyoruz. Ustalarımızın yaptığı keklerimiz var. İnşallah bugün tadına bakacağız mı? Tamam. Bugünün menüsünü gösterebilirim size. Evet. Bugün evlerimize giden menü bu. Saray kebabı. Evet, buyurun. Şehriye pilavı. Düğün çorbası. Çok severim düğün çorbası.
Sayın Başkanım, kent lokantasından daha iyi tahmin ediyorum.
Yok. <laughs> Yok. Yok.
Evet başkanım.
<laughs> Şimdi şöyle, tabii kent lokantasında 4 çeşit yemek 40 liraya vatandaşlarımıza sunuluyor. Biz de Büyükşehir Belediyesi'nin sosyal hizmetleriyle görüşüyoruz. Beylikdüzü'müzde de bir kent lokantası yapmak gibi bir nihai hedefimiz var. İnşallah 2025 yılının ilk çeyreğinde, hani sonuna da bırakmayacağız ama Beylikdüzü Belediyesi kapsamında da bir kent lokantasını hayata geçireceğiz. Ama asıl mesele az önce söylediğim iş. Milleti zenginleştirmek lazım. Millet hani fakirlik içerisinde yiyeceği yemeği bile sorgular hale geldi, yiyemiyor maalesef.
Bunun maliyeti nedir Sayın Başkanım?
Maliyetini hesaplamadık ama. Ya, yani o rakamı hiç duymayın.
Ümmiye bağlı forması.
Şey şöyle, şimdi bir ne saray? Saray kebabı bugün bir yere gitseniz herhalde 300 liradan aşağı yiyemezsiniz. Yani normal lokantayı söylüyorum. Herhalde 50 lira bir pilavdır. 50 lira da çorba olsa yani 400 lira bandında bir şeydir bunu dışarıda yemeye kalksa. Ama biz bunu ihtiyaç sahibi ailelerimize gönderiyoruz. Ama yapacağımız kent lokantasında da yine Büyükşehir Belediyesi'nin belirleyeceği rayiçler üzerinden vatandaşlarımıza porsiyon yemek imkanı sunacağız. Tabii onun bir kapasitesi var kent lokantalarının, belli saatler aralığında çalışıyor. Biz de aynı kuralı burada yürürlüğe alacağız. Çünkü vatandaşın durumu gerçekten zor.
Bu Beylikdüzü Belediyesi kent lokantası mı? Yani büyükşehirle bağlantısı değil, değil mi?
Yo, şöyle zaten şimdi Büyükşehir Belediyesi'nin kent lokantası markası Türkiye'nin çok farklı yerlerinde de açılıyor. Şimdi Büyükşehir Belediye'miz de bakıyor yer. Onlar da kendi bünyelerinde açacaklar ama biz markayı değiştirmeyeceğiz. Aynı metotla üreteceğiz. Dolayısıyla Trabzon'da açılan kent lokantası, Kastamonu'da açılan kent lokantası hiç farkı yok. Biz de ilçe belediyesi olarak kent lokantası açmak gibi bir nihai hedefimiz var ama tamamen Büyükşehir Belediyesi'nin yöntemiyle ve kurallarıyla işleyecek bir kent lokantası olacak. Hani sayının artmasında hiçbir mahsur yok. Yani fazla olmasında.
Başkanım, bu tanıtıma özel mi? Bugün sanki aşçımız biraz bol kepçe tartışıldı.
Yok. Yok yok.
Kimin helvası bu? Bu kimin helvası?
Tamam. Şimdi porsiyonlanacak.
Sorayım mı?
Tamam.
<laughs>
Yok. Tamam, kalacak. Tamam.
Başkanım bu helva kimin diye soruyor arkadaşlar. Kimin helvası bu?
Onu ileride söyleyeyim. Böyle birkaç sene sonra söyleyeyim. Kimin helvası olduğunu.
Bunun yanında ekmek de var ama değil mi?
Tabii tabii, ekmek de gönderiyoruz.
Ekmek yok şu anda onun için.
Ekmeğimiz içeride.
Yani daha az ekmek yesinler diye mi acaba koymuyorsunuz?
Ya aslında bizim ekmeklerimiz, biz şimdi diyetisyen arkadaşlarımız onların besin değerinin nasıl daha yüksek hale getiririz? Şu an çünkü çok üzülerek söylüyorum ki eski yediğimiz ekmekler yok. İnsanlar maalesef hastalıkların temelinde de çok fazla ekmek tüketimi var. Şeker dediğiniz gibi gluten meseleleri çok had safhada. İnşallah hani o hayalini kurduğumuz memlekette bunları hiç konuşmayacağız. Başka şeyleri konuşacağız. Bilimi, sanatı. Yakında açacağımız Aziz Sancar.
Ne zaman olacak? Ne zaman olacak bu dediğiniz Sayın Başkan?
Çok yakın bir gelecek.
Biz görebilecek miyiz başkanım?
Çok. Tabii tabii. Yani şöyle ya
Yaşımız yetecek mi?
Yani biz görecek miyiz Sayın Başkan?
biraz dişinizi yok, siz hayli hayli görürsünüz.
Ha, tamam.
Ali görürse hepimiz görürüz.
Ha, Ali Bey çok
Ali görür.
Başkanım ben eşiniz hanımefendi Zehra Hanım'a sormak istiyorum.
Evet.
Son dönemlerde çok birlikte görüyoruz sizi. Siyasete mi düşünüyorsunuz?
Hep birlikteydik.
Ne yapıyorsunuz?
Şöyle, son dönem en son bizim Sevgi Barış haftamız vardı. Yazın zaten ben pek görünmüyorum. Hani okullar tatil olduğu için çocuklarla ilgileniyorum.
Hayır yani daha birlik beraberliğiniz uzun süre sürsün inşallah öyle diyeyim ama
Teşekkür ediyoruz, sağ olun.
Amin.
Mehmet Murat Çalık adı altında bir sosyal Instagram hesabı var. Orada sizin paylaşımların, başkanın böyle çapkın bakışları, sizin bakışlarınız falan var. Siz mi istiyorsunuz bunu yoksa birileri mi habersiz yapıyor bunu?
Sadece estağfurullah, yok. Tabii ki değil. Ben de çocuk eşimin zaten çok hassas olduğu bir
Şimdi gene baktım, fark ettin mi?
Evet yani o manidar bakışlar var, öyle bir bakışlar var.
<laughs> konu. Ben de kadınlarla ilgili olan süreçlerin içerisinde bulunmaya çalışıyorum.
Bunu
Hani toplumda kadının yeri önemli. Bu da çocukları ilgilendirdiği için.
yani önümüzde siyaset falan da olabilir değil mi?
Yok, yok, benim tuttuğum alanlar farklı. Zaten eğer beni de takip ederseniz göreceksiniz hangi alanları tuttuğumu.
Ataşehir modeli olacak mı diyor. Eski Ataşehir modeli aradı.
Yok yok yok. Bizde olmaz. Zehra Hanım okuma yazma bilmeyen kadınlara gönüllü öğretmenlik yapıyor. O süreci de yürütüyor kendi koordinasyonunda. Aslında bu süreç ta Ekrem Başkan burada belediye başkanı iken Zehra yine gönüllü öğretmenlik yapıyordu kurslarda. Hatta